Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimlerinde mantarlar konusunu anlatacağım. Mantarlar kendi besinini üretemez. Bazıları gözle görülür, bazıları görülemez. Mantarlar fotosentez yapmadığı için bitkiler grubuna giremez. Mantarlar dörde ayrılır. Küf mantarları mikroskopla görünür. Açıkta kalan bazı yiyeceklere yaşayıp yiyecekleri çürütürler. Penisilin küflü mantarlardan elde edilir. Maya mantarı mikroskopla görülebilirler. Hamurun mayalanmasını, sütten peynir üretilmesini sağlarlar. Çoğalırken besin, su ve uygun sıcaklığa ihtiyaç duyarlar. Parazit mantarları bitki, hayvan ve insanların üzerlerinde yaşayarak hastalığa sebep olurlar. El ve ayaklara oluşan mantar hastalıklarına, bebeklerin ağzında oluşan pamukçuk hastalığı, saç dökülmesine sebep olan saç kıran hastalığı parazit mantarların sebep olduğu hastalıklardandır. Şapkalı mantarlar doğada bitki gibi toprağa bağlı yaşarlar. Protein ve vitamin bakımından zengin olan bazı türleri besin olarak kullanılır. Kültür mantarları denilen yiyebildiğimiz besin değeri yüksek olan mantarlar bu gruba girmektedir. Doğada mantarların zehirli olup olmadığını bilemeyiz. Bunu sadece uzmanlar bilebilir. Bu yüzden doğada gördüğümüz her mantarı yememeliyiz. Herkese iyi dersler arkadaşlar.